Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir oyun tavsiye edeceğim. Arkadaşlar bugünkü oyunumuzun adı Heroes Strike. Arkadaşlar Heroes Strike'ı e, biz bayağıdır oynuyoruz. Bayağıdır derken yani çok uzun zaman olmadı. Ama bayağı bir inceleme fırsatında bulunduk arkadaşlar Heroes Strike'ı. Size bu Heroes Strike'ı anlatmak istiyorum. Brawl Stars'a alternatif bir oyun diyebilirim ama ondan daha farklı özellikleri var. Keşke Brawl Stars'ta olsun dediğimiz özellikler var. Arkadaşlar biraz bu özelliklerden bahsedeceğim size. Biraz da oynanış şeklinden bahsedeceğim. Bu videoda bana Yunus Bey eşlik edecek. Kendisine teşekkür ediyorum bu arada eşlik ettiği için. Arkadaşlar oyunu hemen şöyle göstereyim. Oyunda bir lonca sistemi var. Yani Brawl Stars'taki kulüp mantığı. Arkadaşlar lonca sisteminde farklı bir şeyler var. Onu göstereyim. Öncelikle loncanızı level atlattıkça üye sayısı artıyor. En başta yedi üye veriyor. Hemen bundan sonra en sevdiğim özelliklerden bir tanesi arkadaşlar loncada görevler var. Şurada görüyorsunuz. Bunlar hepsi haftalık lonca görevleri. Loncaya bağış yapıyorsunuz. Bağış yaptıkça loncanızın seviyesi gelişiyor. Hemen bunu bahsettikten sonra hızlı hızlı anlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Daha sonra burada sevdiğim özelliklerden bir tanesi yine arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Yalnız e, arkadaşlar burada sadece işte dört yüz yirmi kupa fark olan arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Daha düşüklerle oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Burada karakterler var. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar size görün. E, oyunun size verdiği ve kupa yolu karakterleri var. Kutunun içinden çıkan karakterler var. Onun haricinde şöyle sevdiğim bir özellikler var arkadaşlar. Her gün size farklı karakterler veriyor ve bu karakterleri deneme fırsatı veriyor. Mesela şu karakteri seçersek beş kere oynadıktan sonra normal kupa kasma mücadelesi gibi oynadıktan sonra bu karakter yok oluyor arkadaşlar. Böyle güzel bir deneme mantığı var karakterleri. Çok değişik karakterler var arkadaşlar. Çok değişik atış şekilleri var. İşte okçu karakterler, yine böyle yakından vuruş karakterleri, dövüş karakterleri gibi karakterler var. Arkadaşlar daha sonra ücretsiz elmas kazanabiliyorsunuz. Reklamları izleyerek elmaslarla pinyatalar falan alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir dükkan mantığı var. Bu dükkanda işte ücretsiz şeyler var. Şurada pinyatalar var. Pinyatalardan karakterler çıkıyor. İşte karakter kıyafet değiştirme kartları var. Bunlarla karakterlerin kıyafetini değiştiriyorsunuz. Arkadaşlar sonra sevdiğim özelliklerden bir tanesi lonca ile ayrı mesajlaşma bölümü, ülke ile ayrı mesajlaşma bölümü ve odadaki arkadaşlarınızla ayrı mesajlaşma bölümü var. Evet arkadaşlar bunun gibi işte ülkeyle mesajlaşıyorsunuz, diğer insanlarla mesajlaşıyorsunuz. Emoji gönderme mantığı var. Oyun içerisinde emoji gönderebiliyorsunuz. Arkadaşlar bunun gibi değişik bir sürü özelliği var. Daha benim keşfedemediğim bir sürü özellik olabilir. Onun haricinde oyunun içinde çok farklı yetenekler var arkadaşlar. Bir tane karakterin kendi yeteneği var. Onun haricinde sizin seçtiğiniz yetenekler var burada. Yine aynı karakterlerde olduğu gibi arkadaşlar burada E, yeteneklerin bazıları sizde olmayan yetenekleri denemeniz açısından böyle yetenekleri seçip deneyebiliyorsunuz. Belli bir süre sonra mesela iki kere dört beş kere kullanınca bu yetenek gidiyor. Ama her gün yeni yetenekler veriyor size. Onun haricinde kalıcı yetenekleriniz var. Bu yetenekler sizde sürekli duruyor. Yeteneklerinizi böyle geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunun şeklinde yükseltebiliyorsunuz. Yeteneklerinizin gücü artıyor. Her karakterde farklı yetenek var. Onun haricinde genel yetenekler var. Onları siz seçiyorsunuz. Oyunda şöyle curcuna, kule, ölüm maçı, ikili curcuna ve antrenman gibi ve daha fazla e, mod geliyor. Her seferinde yeni güncel modlar geliyor. Bu modlarda oynuyorsunuz arkadaşlar. Sevdiğim oyunlardan bir tanesi kule. Birazdan Yunus Bey ile bu kuleyi oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyiz? Oyun daha çok yeni. Ee, daha doğrusu eski bir oyun ama biz yeni oynuyoruz arkadaşlar. Burada yine karakterinizin şeklini değiştiriyorsunuz. İşte ne bileyim kıyafetlerini değiştiriyorsunuz. Güzel bir oyun arkadaşlar. Hemen göstereyim. Yunus Bey ile birlikte oynayacağız arkadaşlar. Bu arada oyun bekleme modunda, yani e, diğer oyuncuların gelmesi modunda şöyle bir etkinlik yapmışlar arkadaşlar. Şunları vurdukça size para veriyor. İşte bunları her seferinde biraz zorlaşıyor tabii ki vurmak. En başta kolay ama daha sonra vurmalar biraz zorlaşıyor. Daha uzaktan ve daha zikzaklı falan geliyor. Ya bunu kaçırdım mesela, böyle fake atıyorlar size. Arkadaşlar evet, oyun başladı şimdi. Gerçek oyuncuları buldu ve oyun başladı arkadaşlar. Şimdi bakalım hızlıca oyunu gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türk sayısı gittikçe artıyor bu oyunda, söyleyeyim. Ee, oyun çok kaliteli olduğu için ileride güzel bir yere gelebilir. Şimdiden yerinizi alıp kupa kasmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar evet. Ee, şöyle gösterelim hemen. Biraz e, video çektiğim için kasıyor olabilir arkadaşlar. Bu oyun emülatörde oynanmıyor. Yunus Bey ile birlikte gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen e, şunları kırdıkça size yetenek puanı veriyor. Şurada can doldurabiliyorsunuz. Onun haricinde can bazı modlarda kendisi dolmuyor. Bazı modlarda otomatik doluyor. Arkadaşlar bu modu hemen şöyle bahsedeyim size. Ortadaki enerjiyi almanız gerekiyor. O enerjiyi aldığınızda ki alamadık. Arkadaşlar bizim takım arkadaşları biraz tırt çıktı. yirmi sekiz saniye daha o enerjiyi yukarıda yazan kırmızı robot şarj oluyor e, enerjisini ellerinde tuttuklarında arkadaşlar bize bir robot gelecek ve bizim kulemize saldıracak. Tıpkı e, soygun oyunundaki gibi e, ya da ne, ne o? Robot savaşı mıydı? Robot işgali gibi. Değişik modlar var ya Brawl Stars'ta, onun gibi değişik bir şey ama bunda daha farklı. E, robot çıkmadan kuleye saldıramıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar biraz evet kırmızıların robotu çıktı. Maalesef bizim biraz takım kötü. Biraz da benim video çekerken, daha doğrusu size oyunu anlatmaya çalışırken ki beceriksizliğimden dolayı. Şöyle yetenekler var arkadaşlar. İşte robotu eğer patlatabilirseniz ki şu var mesela, gösteremedim. Arkadaşlar şu en baştaki, yani şu birinci sıradaki, şöyle gösterebiliyorsam. Şu arkadaşlar sizin savaşçınızın yeteneği. Ben tanıtayım arkadaşlar. Zaten bu oyun gitti.
Ee, daha sonra şu, e, şu size sürekli verilen yetenek. Evet arkadaşlar, bunu kaybettik. Robot e, açıldığı zaman onlar da kuleye vurabiliyorlar. Sebebi bu. Evet arkadaşlar, bir kule maçı daha yapıyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Söylediğim gibi bakın hızlıca doldu. Arkadaşlar bazen bekliyor, bazen doluyor. Bu oyundaki oyuncuların sayısına göre değişiyor. Evet, bizde ben, Yunus Bey, Şevket diye birisi var. Bize geç, bizde e, Türk oyuncular da var. Dediğim gibi Türk oyuncuların sayısı da artıyor. Arkadaşlar oyun gayet güzel. Dediğim gibi bir an önce yerinizi kapın isterim. Bakalım arkadaşlar bu mücadeleyi kazanabilecek miyiz? Yunus Bey ve ben e, oynuyoruz arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da var. Oyunda sevdiğim özelliklerden bir tanesi de mesela düşman geldiği zaman direkt düşmana e, oto atış yapması. Yani oto atışı direkt ona yönlendirmesi. Yani yakındaki kutuya değil. Mesela şu gördüğünüz karakter gibi arkadaşlar. Evet, bu sefer biz aldık ama kaybetmek istemiyoruz ve kaybetmeyeceğiz. Evet, Yunus Bey aldı arkadaşlar. Şöyle şunları uzaklaştıralım bir. Ee, inşallah biz elimizde tutabiliriz. Arkadaşlar bu enerjiyi elimizde tutmaya çalışıyorsunuz. Ve enerji elinizde durdukça mesela yirmi dört saat saniye sonra robot çıkacak arkadaşlar. Buradan oy sen ne yapıyorsun kanka? Şöyle bir öl bakayım. Canım çok az kaldı. Can doldurabilecek miyim tekrardan? Şunu gidip arkadaşlar mesela şurada almaya çalışayım. Şunu gidip alırsanız canınız direkt doluyor mesela. bin yirmi beş can doldurdu. Arkadaşlar şu an şarj oluyor robotumuz. Şu arkadaşı bir öldürelim. Saf dışı bırakalım. Evet, robotumuz çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz robotu ve kuleyi koruyacağız. Şöyle skill'ler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adama efsane vuruşlar yapabiliyorsunuz. Şunun gibi vuruşlar var. Şu arkadaşı bir alalım. Ondan sonra robotumuz sağ salim gitsin. Robot kuleye yaklaştıktan sonra arkadaşlar robot savunmasız kalıyor. Ve siz de vurabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Siz de hasar verebiliyorsunuz. Robot daha çok hasar veriyor. Arkadaşlar böyle eğlenceli güzel bir oyun. Hani diğer Brawl Stars çakması oyunlara benzetmeyin. Bu çok güzel olmuş. Hani Brawl Stars'a çok benziyor. Çok çakma dandik falan demeyin. E, Ben oyunu beğendim. Açıkçası tavsiye ederim. Yani bu oyunun reklamını falan yapmıyorum arkadaşlar. Sadece alternatif bir oyun gösteriyorum size. Güzel bir oyun arayan arkadaşlar için. Şunu da şöyle uzaklaştıralım. Evet, yine e, bizde kaldı arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey bizde kalması. Çünkü ikinci robotu da direkt çıkarabileceğiz. yüzde beş kalmış karşı tarafın kulesinin canı. Arkadaşlar bu tarz özel özellikler var. Şu arkadaşı da hemen bir saf dışı bırakalım. Şuradan canımızı alalım. Arkadaşlar şunları kırdıkça size e, Skill yükseltme, yani level atlıyor. Aynı LoL'deki gibi oyun içerisinde level atlıyorsunuz arkadaşlar. Yük harici bunlar. Yük toplayabildiğiniz hesaplaşma modları da var arkadaşlar. Onları da daha sonra eğer isterseniz, bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar gösteririm. Sizden istediğim bu videoya like atmanız arkadaşlar. Bakalım. Evet, robotumuz çıktı ve mücadele. Onlar bizim robotumuzun gitmesini engelleyecekler. Biz de onları yok ederek robotun sağ salim karşı tarafa geçmesini sağlayacağız. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar? Videoya güzel bir like bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Mücadele bu şekildeydi arkadaşlar. Bazen kazanıyorsunuz, bazen kaybediyorsunuz. Eyvallah, güzel. Oynamanıza bağlı. Bakalım M V P kim olmuş? Helal. Yunus Bey takımın en iyisi olmuş arkadaşlar. İkinci benim. Burada takım sıralamasını karşı takımın sıralamasını da gösteriyor. Bu çok güzel bir özellik. Karşı takımda kim ezik, kim iyi onu görebiliyorsunuz. Kendi takımınızda kim iyi, kim kötü görebiliyorsunuz. Bu arada bizim takım hakikaten güzeldi. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Tebrikler diyor. on defa üçte üç yaptığınız gibi ülke skorları var. M V P yaptığınızda ülke skorları ve global skorlar var arkadaşlar. Bunları da bahsedeyim. Oyunda çok değişik modlar ve çok değişik karakterler var. Farklı farklı modlar geliyor arkadaşlar. Eğlenceli, güzel bir oyun. Farklı karakterlerle farklı kombinasyonlar yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar işte savaş bileti var. Savaş yolu haritası gibi. Buradan kutular var arkadaşlar. Bir kutu açalım hemen. Kutuyu da gösterelim size. Farklı kutular var. Farklı kutulardan farklı şeyler çıkıyor. Güç, yükseltme falan gibi. Onun haricinde mesela savaş biletinin haricinde burada hani Brawl Stars'taki kupa yolu gibi bir kupa kastığınız ve kupalara göre ödüller aldığınız, mesela iki bin iki yüz altmış kupada bu karakteri verecekmiş bize. Şu an gümüş ikideyim. Gümüş bir, gümüş altın falan diye ilerliyor. İleride tabii ki işte böyle platinum falan diye gidiyor arkadaşlar. Bunu gösterdikten sonra arkadaşlar sizlere veda ediyorum Yunus Bey ile. Yunus Bey'e de bana eşlik ettiği için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar güzel bir oyun, güzel bir sistem. Günlük görevlerinize buradan bakıyorsunuz. Günlük görevler falan var. Arkadaşlar oyun çok değişik ve daha kapsamlı bir oyun. Bunu buradan belirtebilirim size. Değişik etkinlikler var ve değişik modlar var. Açıklamadaki linkten hediyenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.